Mevcut iktidarın artık bu rakamlar üzerindeki sihirbazlığı bir alışkanlık haline geldi. Yani bir dönem belki geçici, palyatif bir şekilde rakamlar üzerindeki oynama, onlara küçük cepler, küçük kurtulma ve saklanma alanları oluşturabiliyordu ama tabii artık bu rakamlarla oynama sanıyorum konforlu geldi ki her alandaki rakamlarla oynamayı artık kendilerine ciddi ciddi profesyonel bir iş haline getirdiler. Bunun hem ekonomideki hem sağlıktaki sonuçlarını görüyoruz ama çok tehlikeli iki alanda oynuyorlar. <clears throat> Bir tanesi milletin sağlığı. Diğeri ise milletin aşı, işi, hayatı ve gelecek planları. Dolayısıyla bu iki alandaki bu rakamlarla oynama konforu mevcut iktidarı çok ciddi anlamda köşeye sıkıştırmış durumda. Tabii Sayın Bakanımın söylediklerine katılmakla birlikte şunu eklemek isterim. Burada mevcut iktidar bu salgınla karşılaştığında biz İYİ Parti olarak da şu anlayışı gösterdik. Yani dünyanın ilk kez karşılaştığı bir şey. Türkiye'nin ilk kez karşılaştığı bir şey. Mevcut iktidardan dört dörtlük bir şey beklemedik. Ama elinden geleni yapmaya çalışacağından emindik. Bunun iktidar olma sorumluluğu, hükümet etme, devlet etme sorumluluğuyla. Ve devamında hem ulusal hem uluslararası alandaki bu Covid'le mücadele ve bunun tali mücadelelerinde, yani ekonomiye, istihdama ilişkin mücadeleleri izleyerek İYİ Parti olarak biz bir takım önerilerde bulunduk. Ama şimdi iktidar o 18 yıllık alışkanlıklarıyla önerileri de dinlemiyor. O ben bilirim deformasyonuyla böyle yıkarcasına bir iletişim süreci götürüyor. Tamam, biz ama tarihe not düşmek adına İYİ Parti'nin kadroları, ilgili birimleri, Sayın Genel Başkanımız bunları defaatle her seferinde dile getirdik. Bir baktık ki rakamlarda bir sorun var. Rakamlarda bir sorun var. Yani fiilen yaşadığımız hayatla ve bize gelen bilgilerle hükümetin, iktidarın yayınladığı rakamlar arasında ciddi bir çelişki var. Bu sadece hasta, vaka, entübe, yoğun bakım sayısı değil. Ekonomik rakamlarda da çok ciddi şeyler var. Çelişkiler var. Şimdi bütün bunları bir araya toplayınca bu sefer önergelerle, sorularla, siyaseten ama siyasi nezaketi ve üslubu kaybetmeden ve hem sağlık çalışanlarının motivasyonunu düşürmeden, hem bu anlamda bunun bürokratik ve siyasi unsurlarının da mücadele motivasyonunu düşürmeden nazikçe ve dikkatlice bunları uyardık. Yani bunun farkındayız diyoruz. Bu farkındalığımıza rağmen toplumun gözünün içine bakarak Sahip oldukları medya gücüyle rakamları eğip, büküp, bunları anlamsız bir şekilde buna ilişkin itirazlarıyla buna ilişkin düzeltme taleplerini ise ötekileştirmeyle, kutuplaştırmayla, öcüleştirmekle itham ederek ortadan kaldırmaya dönük bir politika. Bu politikanın sonucunda ne var? Şimdi bu rakamları kendileri biliyorlar. Yani sağlıkla ilgili de, yani vaka sayısı da kendi biliyor. Çünkü vaka eşittir hasta. Yani bunu tartışmanın, bunun içinde kelime oyunları oynamanın bir anlamı yok. Vaka eşittir hasta. Şimdi vaka sayısını biliyor, vefat sayısını biliyor, ekonomideki enflasyon rakamlarını biliyor ve bunları o kadar onları korkutuyor ki artık bunu gizleme üzerine bir politika oluşturmuşlar. Oysa ki bu ülke ekonomik olarak, sağlık olarak birçok badireyi el birliğiyle bu millet atlattı. Bu milletin birinci kuralı var. Şeffaf olacaksınız. Yani evet arkadaşlar, ortada bir ekonomik problem var. Biz sanıyorum bir takım yerlerde bir yönetim sorunu yaşadık. Öngörüsüzlük yaşadık. Ancak bununla ilgili bunu düzeltmeye ilişkin biz tamamen bunu düzeltmek için tekrar talibiz. Elimizden geleni yapacağız. Vaka sayılarımız bu. Bununla ilgili. Ekonomideki veriler bununla ilgili. Şimdi Türkiye bu salgın hadisesine çok kırılgan, ekonomisinin çok kırılgan olduğu bir dönemde düştü. Çok kırılgan olduğu bir dönemde düştü. Ve paketlerle, Maliye Bakanı, Damat Bakanı'nın açıkladığı paketlerle bir böyle toz pembe hayaller dünyasını ifşa ederek, yani bu böyle olduğunu iddia ederek böyle bir pandemi çukuruna düştü Türkiye.
Orada da mı şey var diyorsunuz? Yani açıklanan orada da bir paketlerle ilgili bir tartışma da var. Gerçekten sahaya indiğinizde hepimizin çevresinde berberi var, kahvecisi var değil mi? Hepimiz sonuçta Anadolu'da yaşıyoruz. Ben mesela gittiğim bir kahveye gittiysem soruyorum. Ben destek aldım, bana 1000 lira geldi diyenine denk gelmedim yani. Orada da mı bir şey var diyorsunuz? Yani çünkü hep rakamlardan gidiyoruz bugün.
Sayın Genel Başkanımızın çok altını çizerek ortaya koyduğu bir tespiti var. Saray paralel bir evren, paralel bir bürokrasi yaratır diye. Sanıyorum Sayın Bakan da, Sayın Cumhurbaşkanı da, mevcut iktidar da o sarayın oluşturduğu paralel evrende ve paralel bürokrasi içerisinde, rakamların sihirli dünyası içerisinde bir hayat yaşıyorlar. Yani şimdi bunu başka türlü gerçekleri görmemiş olmalarını kabul etmek mümkün değil. Yani hiçbir siyasetçi vatandaşın, milletin, esnafın mevcut durumunu görüp de bu konuda duyarsız kalabilmesi mümkün değil. Dolayısıyla ben iktidar ve iktidarın milletvekillerine, kabinesini böyle bir duyarsızlıkla itham edemem. Görmemişlerdir diyebilirim ancak.
Görmemişlerdir. Çünkü görüp de bu duyarsızlığın açıklanabilecek bir şey yok.
Taraf yok.
Hiçbir açıklanacak tarafı yok bunun. Sadece görmemişlerdir. Günün sonuna geldiğimizde bu ekonomik kırılganlıkla pandemiye giriyorsunuz ve sizin esnafınızı, çalışanınızı, işçinizi bir sonraki aşamada ne olacağına ilişkin bir fikriniz yok. Öteleme ve borçlandırma üzerine bir ekonomi oluşturuyorsunuz. Öteleme ve borçlandırma. Yani burada bu sizin için vergide adalet için, tabii vergide adalet için bir şanstır.
Ki kredi rakamları bunu gösteriyor.
Bir takım şeyleri gözden geçirmek için şanstır. Uluslararası kamuoyuyla salgından çıkmış ülkeler olarak yeniden bir takım şeyleri konuşabilmek, bir takım anlaşmaları, bir takım diyalogları oluşturabilmek için bir şanstır. Ama hayır. Ben merkez yönetim, duygusal bir yönetim anlayışıyla bunların hepsi bertaraf edildi.